Yaşasın! Ahmet ve Gürol'la Luna Park'ta buluşacaktım canım arkadaşlarım. Ama geç kaldım, koşarak gitmeliyim. Ha, ne oluyor? Hayır hayır.
<laughs> Gökçe! Bunu sana kim yaptı Gökçe?
Gökçe, Gökçe ne olur kalk Gökçe.
Bağırmayın kafamın dibinde. Neyse kalktım çocuklar. Çocuklar. Ha?
Gökçe, seni çok özleyeceğiz canım arkadaşım.
Bu ne ya?
Neden bunu sana kim yapmış olabilir?
Çocuklar.
<chuckles>
Çocuklar. Ben neden yerde yatıyorum? İyi de ben kalktım ki. Ha? Benim bu halim ne? Ben neden böyleyim? Çocuklar. Çocuklar buradayım. Ahmet, Gürol.
<laughs>
Gürol buradayım. Vurayım. Gürol. Gürol diyorum. Gürol. Ha? Yok.
<chuckles>
Duymuyorlar.
Oo.
Gökçe, bunu sana kim yaptı? Ahmet bunu kim yapmış olabilir Gökçe'ye?
Bilmiyorum, bir araba çarptı, kaçtılar. <laughs> Gökçe benim canım bir tanem, ne olur kalk, ben sensiz yaşayamam. <laughs>
Ben de yaşayamam Gökçe sensiz.
Ben öldüm galiba arkadaşlar.
<chuckles>
İnanamıyorum. Bedenim orada yatıyor. Fakat ruhum bedenimden çıkmış. Ben ne yapacağım? Arkadaşlarım beni duymuyor. Ay yazık ama nasıl seviyorlarmış beni. Nasıl üzüldüler.
Şöyle burnumu sileyim. Neyse Ahmet, şey diyeceğim sana. Gökçe artık öldü ya, yok ya. Gökçe'nin kocaman evi bize kalmış olmuyor mu kardeşim bu sefer?
Tabii Gökçe'nin bizden başka kimsesi yok ki. Hadi gel oğlum bir evine gidelim ha. Gökçe kendine iyi bak canım, tamam mı?
Evet.
<laughs>
Sen kendine iyi bak Gökçe. Ama merak etme, evin emin ellerde olacak.
Ne?
Her şeyini satacağız. Sen hiç merak etme. Bu sayede sen biz zengin olacağız.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Teşekkürler Gökçe.
Hiç satamazsınız. Gürol, Ahmet duyuyor musunuz beni? Ahmet, Gürol size diyorum. Yok ya, bunlar benim sesimi duymuyor. Bedenimi bile bıraktılar. İnsan bir toprağa gömer, üstüme bir toprak atar insan. Hey size diyorum. Beni sinir ediyorlar. Size diyorum, beni duymuyor musunuz?
Gel gel Ahmet, gel gel.
Oy ay. <laughs>
Ha, Gökçe'nin şuna bak oğlum. Yeni aldığı televizyon burada Ahmet.
Oo. Yeni aldığın televizyonu bırak da ne diyeceğim, ne güzel yemekler yapmış canım benim. Onun elleri değdi. Ne de güzel yemek yapardı, bir yiyeyim şöyle.
Oo.
Bu ne be? <coughs> Iy, İğrenç ya. Yemekleri zaten hep çok çirkindi. <laughs>
He?
Evet ya, çok çirkin yemek yapıyordu. Gel gel Ahmet, birazcık Gökçe'nin gardırobunu kurcalayalım.
Ne diyorsunuz? Hapur hapur yemeklerimi yiyordunuz ama. Hey kime diyorum? Aa, hiç üzülmediler. 5 dakika bile sürmedi üzülmeleri. Hey size diyorum, ne yapıyorsunuz be orada? Size diyorum hey.
Ahmet burada ne güzel yemek şeyler var ya.
Oo. Evet, bu da çok iyiymiş.
Eşyalar var.
Bunlardan birini giyeceğim şimdi.
Sakın kıyafetlerim benim hassas çizgim. Dokunmayın diyorum. Hey size diyorum dokunmayın.
Aha.
Ha?
Ahmet şuna bak şuna kardeşim bak şimdi. Hop Gökçe'nin tacı.
Oo, baksana Gökçe'nin maymun kostümü. <laughs> Şuna bak, çok komik oldum.
<chuckles>
Hey, tacımı geri ver. Tacımı ver. Onu kimseye vermem. Ben takacağım.
Bir de Ahmet şöyle bir şeyler aldım kardeşim kendime. Şunları da şöyle bir giyeyim. Ah, Gökçe'nin bak kıyafetleri.
Aa, kıyafetlerimin kollarını yırttı.
Kardeşim kıyafeti patlattın. Senin üstüne olmadı vallahi. <laughs>
Oğlum ne yapayım ya? Bebek kıyafeti gibi giyiyor Gökçe de. Allah Allah. Bekle başka neler varmış şurada ya.
Size diyorum.
Oo.
Hey size diyorum. Ahmet, Ahmet.
Oo, bir tüylerim ürperdi ya. Gökçe'nin ruhu sanki buradaymış gibi geliyor bazen. <laughs> Ha?
Ya saçma sapan konuşma. Korkutma beni ya.
Sen ne yapıyorsun? O Gökçe'nin en sevdiği simidi. Ay çok güzel değil mi? Ponçik.
Aa Gökçe'nin gel bilgisayarını kurcalayalım.
Hayır.
Bilgisayar açık unutmuş.
Bilgisayar olmaz. Çekilin, bilgisayar olmaz.
Onun YouTube kanalını alıp çalalım mı? Zaten artık ne de olsa yok oldu.
Aa bence YouTube kanalı şifresini değiştirip satalım.
Hayır. Sakın yapmayın.
Bu harika fikir. Zengin oluruz. Şöyle arkadaşlarıyla konuşmalarına da bir baksana kardeşim.
Bakıyorum ne yazmış? Demiş ki Gürol ve Ahmet geçen gün yanımda osurdu onu duymamazlıktan geldim demiş.
Oo, şuna bak, bizim dedikodumuzu yapmış.
Az bile yapmışım size. Az bile yapmışım.
Bir de demiş ki Ahmet bazen çok kötü ter kokuyor demiş. Iy, Ahmet öyle mi la?
Ha? Yok la öyle değil. Baksana bir koltuk altımı kokla şöyle bir. Nasıl kokuyor?
<scoffs> Bu ne Ahmet ya?
Ha?
İğrenç kokuyorsun.
Sen kendine bak, osuruk kokulu.
Aha gel gel gel.
Ha? Nereye gidiyorsun?
Hey çıkın buradan.
Bu ne?
Ha? Makyaj malzemem.
Şuna bak oğlum.
Ha?
Gökçe'nin makyaj malzemeleri var burada.
Ha? Dokunmayın, onlar çok pahalı. Size diyorum onlar çok pahalı, dokunmayın.
Oo, gözlüğü de efsaneymiş valla.
Ahmet. Kendime şimdi bir makyaj yapıyorum kardeşim tamam mı?
Ha?
Bir dur beni rahatsız etme bir ya. Dur şöyle şöyle biraz bir makyaj yapalım.
Oo, tamam. <laughs>
Dokunma ona, dokunma. Allah'ım ben bunlarla ne yapacağım, dokunma.
Aha.
Ha?
Nasıl oldum Ahmet?
Oo kardeşim, fıstık gibi oldu şu haline bak. <laughs> Çok komiksin.
Gerçekten de var ya <chuckles> Gökçe'nin saç boyasıyla saçımı boyadım. Ama kırmızı oldu ya.
Oo, olsun kardeşim, sana yakışmış.
Çıkın duşumdan Allah'ın cezaları, çıkın diyorum. Sesimi de mi duymuyorsunuz? Nereye gidiyorsun, nereye?
Ahmet. Artık bekle dur şu şifreyi şöyle değiştireyim tamamdır. Gel hadi. Şu YouTube kanalını satalım biraz paramız olsun ya.
Dur kardeşim dur, Gökçe'nin şurada sandığı vardı. İçinde bazen para koyuyordu. Para var mı bir bakayım.
<gasps> Oha bu ne oğlum?
Oğlum bu ne la? Burada bir sürü para var.
Yapmayın.
Gel gel.
O benim birikimimdi, yapmayın.
Hey kardeşim dur dur.
Ahmet gel gel.
Arabasını da alalım. Arabasını da satarız. Baksana orada çok güzel.
Tamam.
Sen arabayı al gel kardeşim, ben şu sandığı eve koyacağım.
Hayır Ahmet yapma. Yapamazsın. Hayır dur beni de bekle. Arabamı satamazsın, duydun mu?
Oo, arabası da fenaymış gerçekten ya. Çok iyi.
Sana diyorum Ahmet ne olur. Hiç mi vicdanın yok, satma arabamı.
Oo, çok güzel. İyi paraya gider bu.
Resmen kanalımı satışa koydular. Kanalım burada. Yapmayın çocuklar, yapmayın lütfen.
Duyduk duymadık demeyin. Gökçe'nin kanalı satılıktır. Eğer kanalı satın almak isteyen köylüler varsa 1 milyon TL'den satışa çıkartıyoruz.
Aynen öyle. Açık arttırma yapan var mı? Ben bir tane yapmak istiyorum. Ben 1 milyon 100 bin elmas diyorum. Oo, köylü bir tanesi 1 milyon 100 bin elmas dedi Ahmet.
Hey Gürol, Gürol beni duy lütfen. Lütfen kanalımı satma ne olur Gürol.
Hey!
Hı?
Ben 1,5 milyon elmas diyorum. 1,5 milyon elmas.
1,5 milyon da bir şey mi? Ben 2 milyon elmasa Gökçe'nin kanalını alırım.
Hayır.
Ben de 3 milyon elmas diyorum.
Ahmet çok zengin olacağız la.
Hakikaten Gökçe'nin kanalı da kanalmış vallahi, iyi oldu ya. Çok iyi oldu hem de.
Evet. 3 milyon elmas veren biri var. Açık arttırmayı hala devam ettiren var mı? Satıyorum.
Var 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 ne olur.
Satıyorum.
2,5'sa 3'e alırım, 3'e.
O da bir şey mi? Ben alırım asıl, tamam mı? 4 milyon elmas.
Hı?
4 milyona satıyorum. Satıyorum.
Satma satma.
Ben 5 diyorum.
5'e satıyorum. Sattım.
Hayır hayır satma.
Evet köylü.
Hı?
Şimdi sana hemen şöyle kağıdı veriyorum. Burada kanalın şifresi ve e-postası var. Al bakalım, hayırlı olsun.
Hayır alma ne olur, alma ne olur. Gürol şifremi geri al. Gürol size diyorum, beni kimse duymuyor mu? Hey ben buradayım.
Evet.
Ha?
Ahmet oğlum fena paramız oldu lan oğlum, şu paralara bak Ahmet. Of, 5 milyon elmas.
Kanalım gitti, kanalım.
Hoppala, 2,5 milyon elmas senin, 2,5 milyon elmas benim. Köylüler beni iyi dinleyin. Gökçe'nin evi, arabası ve kıyafetleri de satılıktır. Eğer isteyenler varsa hemen Gökçe'nin evinin önünde bir saat sonra toplanılsın. Biz gidiyoruz.
Evet. Haydi bakalım herkes gelsin Gökçe'nin evine doğru.
Hayır lütfen.
Vay canına, ben istiyorum ben.
Ben de geliyorum, ben de.
Hayır gelmeyin, gidin başımdan.
Ben de geliyorum.
Hayır evimi satamazsınız. Yok valla yapacak bir şey yok. Gitti benim her şeyim. Her şeyimi sattılar. Arabam orada. Sonra koltuğumu bir köylü aldı. Buzdolabımı diğer köylü. Ya yatağımı bile satışa çıkarttılar. Yatağım benim canım yatağım.
Evet bakalım.
Şimdi köylüler, arabayı almak isteyen var mı? Bakın Gökçe'nin bu imzalı arabası 1 milyon elmas.
Ben istiyorum.
Aynen.
Ben.
Tamamdır. Şöyle alayım paranı senden.
Keltoş köylü, keltoş köylü.
Eyvallah.
Hey sana diyorum, hey sana diyorum. Arabama iyi bak.
Buyur.
Duymuyor.
Şöyle vereyim, arabanın anahtarı burada.
Teşekkür ederim. Güzel ticaretti.
Oo, yaşasın, çok iyi. Gökçe'nin yatağı var burada. Öyle konforludur ki köylüler. Uyuyunca insanın uyanası bile gelmiyor. Almak isteyen var mı bakalım?
Ben. Ne kadar satıyorsunuz?
50 bin elmas yeterli. <laughs>
Tamamdır. Şöyle veriyorum ben sana 50 bin elması. Buyur Ahmet.
Köylü, hey sana diyorum pis köylü. Yatağımda güzel yat. Ben artık yatamayacağım. <laughs> Ne yapacağım ben ya? <laughs> Her şeyim gitti.
Ben Gökçe'nin koltuğunu 20.000 elmasa alırım.
Tamamdır. Şöyle aldım.
Oo, peki.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Asıl şeyi söylüyorum. Gökçe'nin bu harika 3 monitörlü bilgisayarı köylüler.
Onu da ben alayım. Ne olur bana verin lütfen.
Her şeyim gitti. Hiçbir şeyim kalmadı. Beni kimse görmüyor artık. Hiç kimse sesimi duymuyor. Yapayalnız kaldım bu dünyada.
Asıl bomba geliyor. Gökçe'nin evi.
Ha?
Satılık 5 milyon elmas. Kim ister?
Hayır. Hayır, satmayın.
Ben istiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istiyorum.
Hayır, ben dedim ilk önce.
Hey size diyorum. Evim benim evim. Ben buradayım. Hey size diyorum. <laughs> Ama kimse duymuyor. Ben şimdi ne yapacağım?
Tamamdır köylü. İlk önce sen dediğin için sana şöyle 5 milyon elmasa alıyorum.
<laughs> Burada böyle kaldım gerçekten. Hiç kimsem kalmadı. Of of. Köylücüm çık hadi evimden, ne olur çık. Beni duymuyor musun? Sana diyorum. Of, duymuyor. Evim boşaldı resmen. Artık bu akılsız köylü evimin sahibi. Her şeyimi aldılar benden. Hem de her şeyimi. Ben şimdi ne yapacağım? Ha? Her şeyimi aldılar ama bir şeyi unuttular. Tabii ki buradaki troll sandığımı. Bu sayede Gürol'ları inanılmaz trolleyip korkutabilirim. Madem beni görmüyorlar ama ben onları görebiliyorum arkadaşlar. Vay be, bu çok eğlenceli olacak. Şimdi hemen hızlıca şöyle bunları koyayım ve şöyle cebime alayım şunları. Şimdi intikam zamanı. Hem de tam bir intikam. Havada karardığına göre bakalım ne yapıyorlar. Şöyle kapıyı açıp gireyim bakalım.
Oo, birader rüzgar var galiba.
Uhu, Ahmet çok zenginiz.
Kapı bir anda açıldı.
Şuna bakın.
A, evet ya.
Şu elmaslara bakın arkadaşlar. Ne kadar çok para kazanmışlar. Benden sonra evimi sattılar. Arabamı sattılar. Bana üzülmediler be, üzülmediler. Ama ben şimdi sizden intikam almaz mıyım? Kapıyı bir daha açayım.
Aa, birader.
Ha? Ya bu rüzgar ne böyle ya? Of, kapatıyorum yeniden açılıyor.
Hakikaten ne oluyor ya? Aa, yine açıldı.
Aa. O, yine kapattım.
Peki buna ne dersin Ahmet? Al bakalım, al dedim.
Aa, ne yapıyorsun kardeşim? Akılsız mısın sen? Akılsız kafa.
Ya bir şey yapmıyorum oğlum ya. Ne diyorsun, manyak mısın Ahmet? Delirdin iyice.
Vurdun ya bana. Aa, şöyle.
Ya.
Aa.
Şimdi sıra Gürol'da, onlar kavga ederken al bakalım Gürol, al dedim.
Aa! Aa, Ahmet bana bir şey atıp durma ya.
Aa.
Bir şey atmıyorum ben sana.
Kardeşim ben sana bir şey atmıyorum. Asıl sen bana bir şey atıyorsun. Aa, bak yine attın. <laughs> Canım acıyor.
Aa, atmıyorum ya. Atmıyorum bir şey ya. Al bak, hatta burada saklanıyorum ben. Git sen salonuna dur mesela.
Aa, iyi tamam duruyorum. Salonda durdum.
Sen şimdi görürsün Gürol. Al bakalım.
Aa!
<laughs>
Ahmet ben bir yerden bir şey atılıyor oğlum bana ya. Sen atmıyorsan.
Aa.
Evet sen de buradasın. Ne oluyor lan acaba?
Oğlum ben atmıyorum diyorum. Aa, bana da atıldı yine.
Ne oluyor?
Şimdi Ahmet'in kafasına arkadaşlar şöyle çiş suyunu boşaltalım.
Aa, neler oluyor ya?
Oy! Ahmet bu ne?
Kusacağım şimdi. Bilmiyorum, gider patladı herhalde. Bu evde değişik şeyler oluyor valla.
Evet gerçekten değişik şeyler oluyor. Oğlum Gökçe ruhu falan mı geldi yoksa Ahmet?
Sus kardeşim, gece gece ruhumu ağzına alma yani.
Şimdi Gürol'un da kafasına şöyle kaka suyu.
Bu ne, kaka suyu bu?
Oğlum neler oluyor ya?
Kusacağım.
Aa, ben de kusacağım şimdi.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıp onların odasını korkunç hale çevireyim de görsünler günlerini. Burası harika. Korkunç hale çevirmek için çok güzel bir yer. Şimdi aşağı bir inecekler, yukarı bir çıkacaklar. Her şey çok korkunç. Şimdi buraya şöyle birkaç tane böyle lekelerden koyayım. Vallahi çok korkunç arkadaşlar. Hem de çok korkunç. Şimdi etrafa da şu korkunç yaratıklardan koyayım. Bundan koyayım. Sonra burada bundan koyayım. Benim bile tüylerim ürperdi. Halbuki insanlar benden korkabilir. Ben de bir hayaletim sonuçta. Ya ben nasıl bu duruma düştüm anlamıyorum. Ya insan birini arabayla çarpıp kaçar mı? İnsanlığa sığar mı bu? Of of. Kazaysa gel yardım et kardeşim ya. Neyse şimdi bunu da koyduk ve sonra bunu da koyduk ve bunu da. Tamamdır. Harika oldu. İşte böyle. Şimdi ise arkadaşlar ışıkları söndürme zamanı.
İşte şalter burada, kapatıyorum. Şöyle kapattım.
He?
Işıklar söndü.
Bir saniye ya.
Hatta kırayım da bir daha açamasınlar.
Oo, kardeşim ne oluyor ya?
Oğlum elektrikler falan mı gitti ya? Yo, televizyon çalışıyor. Ahmet bilgisayar da çalışıyor oğlum.
Aa,
Neler oluyor? Işıkları kim kapattı yukarıdan?
bilmiyorum ki, hadi gel açalım ışıkları, ben böyle karanlıkta korkarım kardeşim.
Ben de korkarım Ahmet. Hadi gel yukarı çıkalım.
Hadi çıkın çıkın bakalım tuzağıma.
Ha?
Ha? Ahmet bu ne?
Aa! Bu da neyin nesi?
Aa, Ahmet!
Aa! Bu eve kesin Gökçe'nin ruhu geldi, kesin geldi.
Oğlum ben bir de duramam. Çok korkunç burası.
Şunlara bir not bırakalım arkadaşlar. Hemen şöyle iyice korksunlar. Şöyle yazalım bakalım. Ben Gökçe yazayım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Görsünler bakalım da burada olduğumu anlasınlar.
He.
Ha?
Ahmet şurada bir yazı var. Gel gel gel. Ben Gökçe mi?
Ne yazısı ya? Ha?
Ahmet! Gökçe ruhu gelmiş.
Dedim sana, dedim sana Gökçe canım arkadaşım lütfen. Eğer buradaysan tamam mı, bana bir işaret gönder.
İşaret mi? İşareti gönderebilirim. Şöyle bir ışık yakalım bakalım, kapatalım. Açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum.
Ha?
Kardeşim yukarıda bir ışık var. Beliriyor ve gidiyor, görüyor musun? Önce beliriyor gidiyor.
Evet evet. O vallahi Gökçe ruhu gelmiş.
<laughs>
Ahmet ne yapacağız biz şimdi?
Şuraya bir tane daha mesaj göndereyim. Bana ihanet. Evet arkadaşlar yazıyorum. Şöyle ettiniz yazayım. Tamamdır. Okusunlar bakalım da görsünler günlerini.
Aa, yine yazı geldi. Ne yazıyor?
Bana ihanet ettiniz mi? Ha? Nasıl yani? Eşyalarını sattığımız için söyle. Gökçe bana bak. Eğer beni duyuyorsan hepsi Gürol'un fikriydi. Yapmayalım, etmeyelim dedim.
Ne?
Yapma kardeşim dedim.
Yürü git oradan. Minecraft benim fikrim nasıl senin fikrin Ahmet? Boş boş konuşma.
Asıl sen boş boş konuşuyorsun. Eğer birini yanına alacaksan Gökçe, ne olursun Gürol'u al lütfen diyorum, lütfen.
Hayır. Beni alma Gökçe. Bak neredeysin her neredeysen bak Ahmet al. Al Ahmet'in evini gitti sattı, arabanı sattı, kanalını bile sattı.
Oo?
Senin kanalın yok artık.
Aynen aynen kardeşim, hadi yürü git şuradan. Ben satmadım, senin fikrindi.
Tabii tabii kesin öyledir. İhanetçiler sizi. Bir daha konuşmayacağım sizinle. Gerçi istesem de konuşamam ki. Neyse onlara bu kadar ders yeterli. Ben de ne yapayım artık? Uzaklara gideyim bari arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Gökyüzüne doğru çıkayım. Ama siz beni unutmayın.